Yatırım Finansman.
Nuri Sevgen'e dönelim mi Hakan abi?
Ne güzel.
Nuri Bey günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Kolaylıklar diliyoruz.
Günaydın.
Nasıl bir piyasa bekliyor bugün bizi? Dün gene yine <laughs> keyifsiz bir piyasa. Gitgeller de oluyor bu arada. Hani eksi başladı, sonra bir toparladı, artıya geçti.
Gün içinde değil mi?
Evet. Sonra yatay bir kapanış geldi. Amerika iyiydi. Bu sabah hafif aşağıda vadeliler. Söz sende.
Evet, dün yine git gelli piyasaydı. Takasla ilgili sıkıntılardan kaynaklı git gel oldu. Çünkü dünkü işlemlerin takası yarın gerçekleşecek. Ama bugünkü işlemlerin takası ayın 10'unda gerçekleşecek. Yani bayramdan sonra gerçekleşecek. Yarın ve Perşembe günü, Arife günü yarım gün olacak. 1,5 günlük işlemin takası da aynı gün ayın 11'inde gerçekleşecek. O yüzden bugünkü yapılan işlemlerin bakiyesi, yani sattığınızın bakiyesi, aldığınızın da bakiye de ödemesi ayın 10'unda gerçekleşeceği için bir valör avantajı sunuyor ortaya. Bundan kaynaklı biraz daha olumlu bir gün olma olasılığı var. Ama buna rağmen uzun bir bayram tatili var temelde baktığınız zaman. Çok uzun olmasa da daha uzunlarını gördük. Uzun bir bayram tatili var. Hem içerideki gerginlikler siyasi anlamda hem dış kaynaklı olan gerginlik ve olasılıklar doğal olarak piyasalarda biraz endişe kaynağı. Bugün ama bu valör avantajından dolayı büyük ihtimalle olumlu başlarız diye düşünüyorum. Ben grafikte istersen göstereyim mi öncelikle?
Lütfen.
Olur.
Tamam. Ben grafiği yansıtmaya çalışayım hemen. Ekrana geldi diye tahmin ediyorum. Şimdi gördüğünüz gibi dünkü grafik şöyle bir şeydi. Yani yukarıdan işte başladık, yukarı doğru hareket ettik. 9100 seviyelerine, hatta 9080'lerde kaldı. Sonra tekrar aşağı 9000'in altına sarktı ve 9000 hemen üzerinde bir yerden kapandı. Şimdi bakın burada bir süredir <coughs> özür dilerim, düşen bir yapı var. Bu düşen yapıyı biraz göstermek istiyorum şöyle grafikle. Özellikle daha iyi anlaşılsın diye. Bakın şurada genelde fiyatlar şöyle yükselmiş ve buralardan düşmeye başlamış. Düştüğü zaman da tepeleri birleştirdiğim zaman şöyle, yani bu şu anlama geliyor. Fiyat yükselmiş, sonra tekrar aşağı gelmiş, tekrar yukarı gitmiş ama satıcılar daha önceki seviyeden daha aşağıda bir yerde devam etmişler satışa. Yine aşağı gelmiş onların baskısı, bir daha yükselmişler ama bu sefer daha da aşağıda satıcılar karşılamış. Yani burada bir satış baskısı var. Bunu biraz daha kalınlaştırdığım zaman daha net görünecektir. Burada özellikle şunu biraz kalınlaştırayım. Kalın kırmızı olarak göreceksiniz. Şöyle bir satış baskısı olan trend yapısı var. Bu trend yapısında da düşen trend diyoruz buna tepeleri birleştirdiğimiz zaman. Yani her çıkışta buralardan bir satış baskısına karşılaş. Bu düşüş trendlerinin kırılması yukarı doğru bir hareket potansiyeli yarışıdır. Ve bu 5 günlük ortalama hemen hemen aynı yere geliyor. Yani şu bölgeye. Bu da kabaca 9100 civarlarına falan geliyor. Yani endeks 9100 üzerine çıkarsa belki en azından 9000'in altına gelmeyeceği yönünde bir görüntü oluşturabilir.
Ama eğer endeks bugün 9100 üzerine çıkıp da orada kalamazsa aşağı 9000'in altına gelme potansiyeli devam eder ki maalesef ki o potansiyel, ki buna bir de Ahmet Mergen'in çok sevdiği bir hareket var. Buna paralel çizmeden yapılan grafikler çok da fazla bir işe yaramaz diye bizi fırçalarlardı. Fırçalardı o zamanlar, hatırlıyorum. O yüzden ben onun tekniğiyle beraber de bunu göstermek istiyorum. Tabii yapabilirsen oldu. Şimdi bakın bir de burada bir paralel çizdiğiniz zaman da genel olarak aşağı doğru bir teknik analiz dersi gibi görünüyor ama baktığınız zaman da burada bir yerde bu teknik olarak aşağı değmiş, yukarı sıçramış. Burada değeceğimiz nokta şurası olabilir. Yani yaklaşık olarak 8900 seviyesinde destek tutabilir. Ama yukarıda 9100 demin dediğim nokta direnç olacak gibi görünüyor bugün için. 9100 üzerine çıkar ve orada kalırsa bu olumlu bir işaret olur. En azından 9000'in altına gelmeyecek yönünde bir sinyal oluşturabilir. Ama oluşturabilir diyorum. Hiçbir şeyin garantisi yok. Çünkü bayram boyunca ne olacağını bilmiyoruz. Çünkü biz kapalıyız ama piyasalar açık. Aynı zamanda 8900'ün altına gelirse de aşağı doğru hareket ya da bu bant içerisinde aşağı doğru devam eden bir hareket gözlemleme olasılığımız var ama hala söylüyorum 9000 çok kritik bir bölge. O kritik bölgedeyiz. Bu kritik bölgenin altında kalması grafiklerde satış baskısının devamına neden olacaktır. O yüzden ben yukarı doğru her hareketin ki 9250'nin üzerine çıkmayan şu bölgenin, 9250-300 şu bölgenin üzerine çıkmayan her hareket aşağı doğru eğilim sergilemeye muktedir gibi görünüyor. Tabii bir sebep var mı? Sebep bulunabilir. Siz sormadan ben söyleyeyim. Yani aşağı doğru gelmesine de yukarı doğru gitmesine de kısa vadeli sebepler bulabiliriz ama asıl yukarı doğru götürebilecek en önemli sebebimiz doğal olarak faizlerde düşüş sinyali ve bu doğal olarak da fonlama maliyetinin düşmesi olarak karşımıza çıkması gerekir. Yani grafikte gördüğüm bu. Tabii dediğim gibi iç siyasetle ilgili haberler ve dışarıdan kaynaklı haberler bizi o dönemde etkileme riski şu aşamada bugün için önemli riskimiz. Ama avantajımız ne bugün için? Dolar avantajımız var. Bugün yapılan işlemlerin takası ayın 10'unda bayramdan sonraki gün ortaya çıkacak.
Evet.
Bugün enflasyon gelecek. Bizde Yatırım Finansman'da Erol 1.93 bekliyordu.
Evet. Evet.
İşte 2 bekleyenler de var.
Evet.
1.8'leri var bazı bankaların. Böyle düşük bir enflasyon gelirse Nuri Sevgen, piyasanın heyecanlanmasını, borsanın faiz indirimi gelir mi acaba bu düşük enflasyon sonrası yukarı doğru hareketini bekler misin? Beklerse hangi sektörler tabii enflasyon düşük gelmesi koşuluyla?
Şimdi enflasyon Erol 1.93 bekliyor. Dediğin gibi 2 civarında bekleniyordu. 1.80'lerde gördüm. Enflasyon eğer düşük gelmesi durumunda tabii Haziran ayındaki toplantıda Merkez Bankası'nın faiz indirimi olasılığı gündeme gelecektir. Bu olasılık tartışılabilir. Ama genel eğilim şu an için, yani daha henüz enflasyon gelmediği için Temmuz ayında bir indirim olasılığı şu an daha çok fiyatlanıyor. Ama beklentiden daha düşük bir enflasyon gelirse Bu mümkün. Yani bu olasılık fiyatlanmaya başlayabilir. Ancak dediğim gibi yani burada Merkez Bankası'nın biraz sıkılaşma politikasına bakmak lazım. Yani mesela dün demiştim ki 300 milyar civarında Merkez Bankası gecelik yatırılan bakiye demiştim kabaca. Bir önceki gündü pardon. Dün akşam itibariyle bu rakam 484 milyar TL'ye çıktı. Ve rakam 49'a yakın 48.98 civarında oldu. Yani ciddi şekilde üst pencereden borç vermeye devam ediyor Merkez Bankası. Bir likitte sıkışıklığını devam ettiriyor. Likitte fazlası oluşmadan bunu yapar mı ya da likitteyi boşaltır mı, rahatlatır mı Merkez Bankası, buna bakmak lazım. Merkez Bankası hala sıkılaştırmayı yaparken faiz indirimi olasılığının bir anlamda gündeme gelmesi şu aşama biraz zor gibi ama dediğim gibi siyasi sebeplerden dolayı ve enflasyonun gerçekten beklenenden epey bir aşağı gelmesi durumunda bunlar tartışılır. Tabi bu da borsaya elbette ki yarar.
Bu ilginç değil mi Hakan abi? Demek Merkez Bankası hala tırnak içerisinde söylüyorum bir ortada tedirginlik görüyor kurla ilgili ki 49'a yaslamış, oradan devam.
Evet.
Yani bana bunu çünkü uzun süredir devam ediyor. Yani bu böyle bir ara işte birkaç hafta yaptı da çekildi falan gibi bir durum değil. Nuri Sevgen'in anlattığı gibi hala burayı tutuyorsa demek ki yani döviz konusunda önlem alma ihtiyacı mı hissediyor diye düşünmek lazım. Bilemedim. Çünkü ekonominin haldır haldır böyle ekonomi çok canlı da faizi yukarıda tutalım gibi bir hava okuduğumuz kadarıyla yok.
Yok. Yani kapalı çarşıya filan da işte sabah Mehmet Ali Yıldırım Türk'le konuştuk. Öyle müthiş bir döviz talebi de yok. Hatta bir satıcı piyasa daha hakim diyor.
Allah.
Tabii biraz da konjonktürel bir durum. Hani bayram öncesi bir işte kurbana girecek, başka bir şey olacak filan ama yani öyle bir bilmiyorum ya, o tedirginliğin bir kaynağını Merkez Bankası
Bayram öncesi. Daha iyi gözlüyordur herhalde.
herhalde daha iyi gözlüyordur yani. Ama dediğin çok doğru. Hatta ilk başta biraz daha işte böyle 48'lerden filan giderken sonra iyice 49'a dayadı. 49'un yani bilmiyorum, ben de tam anlamlandıramıyorum orasını.
Hatta ilk faiz artışı sonrası Nuri abi hatırla, dendi ki ya bir haftalık repodan gidecek falan diye o gün son dakikalar atıldı, hatırla.
Tabii.
Aynen.
Tabii tabii ben de o fikirdeydim.
Ne oldu?
Hatta ben de yemekteydik o zaman hatırlıyorsun bu bir Boğaziçi Üniversitesi'nin bir yarışması vardı. Orada hep beraber konuştuk sektördeki büyüklerimizle, arkadaşlarımızla. Aynı şeyi ben de söyledim. Repodan gidecek. Bu bir hafta sonra normale döner gibi görünüyor demiştik. Ama dönmedi. 49'dan devam etti.
Evet.
Evet.
Hakan abi var mı?
Yani şu anda çok özel bir durum yok. Bayram sonrasında bizi ne dinamiklerimiz ne olur diye bir şey var. Belki şu sıralarda zaten Gördüğüm kadarıyla biraz bir sakinleşme var şeyde, piyasada. Hani işlem hacmi herhalde çok yüksek değil göründüğü kadarıyla.
Çok kötü. Evet, çok düşük, çok düşük.
Çok kötü, çok düşük. Yani herhalde bayram sonrasına insanlar şu anda düşünüyordur. Yani ne yapayım, bir şekilde döneyim mi, dönmeyeyim mi? Artık bayramı da geçirelim, ondan sonra duruma mı bakalım diyorlar. Fakat yani ekonomi cephesinde bir şey var. Doğrusu bir sıkışmışlık var. Hatta hafif feryada dönen, değil mi? Sabahta okuyoruz. Feryada dönen bir takım sesler de yükseliyor. Bu da herhalde borsadaki yatırımcıları etkileyecek gibi. Enflasyon datasını bugün görüp sonra bir hareket beklemek mümkün olabilir belki bayram sonrasında derim ama bilmiyorum. Senaryonuz ne yani?
Olabilir tabii.
Onu soracağım.
Ya olabilir tabii de biraz tabii iş siyaset kaynaklı, özellikle iç siyaset kaynaklı durumlara odaklı gibi görünüyor. Yani burası daha önemli. Detayları siz zaten paylaşıyorsunuz, girmeyeceğim ama o detaylar üzerinden spekülasyonlar çok fazla yapılıyor. İşte kabine değişikliğinden tutun da işte İmamoğlu sürecinden, CHP sürecinden bir sürü söylenti var. Yani anayasa süreci, bunlar tabii içerideki belirsizliği arttırıyor. Dışarıda şu anda bizimle ilgili en azından çok önemli belirsizlik yok. Yani Rusya-Ukrayna krizinin hani Türkiye en azından arabulucu olarak oradaki durumunu koruyor. Ama içeride maalesef ki o belirsizlik biraz tedirgin edici. Acaba bayramda işte kabine değişikliği olur mu, şöyle olur mu, böyle olur mu da spekülasyonlar maalesef çok konuşulur gibi görünüyor. Sakin bir bayram geçirirsek ne ala. Ha, yurt dışında tabii çok hareketli bu arada. Yani olmadık şeyler bir anda o bayram tatilinde olabilir. Ki hatırlarsınız bu gümrük tarifeleri bizim yine tatil sonrasına denk gelmişti. Amerika'da yapılanlar. Bundan kaynaklı durumlar olabilir. O yüzden o 7 günlük bayram tatilinde faiz her zaman borsanın, hiçbir zaman borsanın alternatifi olmaz ama maliyet açısından baktığınız zaman 1 milyon TL'niz varsa günde 1000 TL'lik bir ortalama olarak yaklaşık en düşükten söylüyorum bir fonlama alırsınız likit fonlarda. 7 günde 7000 TL yapar. Yani şimdi ben 1000 lira 1 milyonluk bir hisse senedi aldıysam 7 gün boyunca hisse senedi aynı fiyatta ve 7 gün sonra aynı fiyattan açılırsa ben şimdi orada zarardayım mantığı da var. Ya o yüzden öyle bakılacak ki hiçbir şey değişmezse bu arada, yani yukarı gidip aşağı gitmeyeceği varsayımıyla konuşmuyorum. O yüzden doğal olarak bunların belirsizlikleri rahatsız ediyor. Hacimler çok düşük, hareketler çok kısıtlı. O yüzden bir şey söylemekte çok zorlanıyoruz açıkçası. Bir beklentinin oluşması lazım. Bu beklentinin ilk atışını belki enflasyon verebilir, göreceğiz.
Evet.
Peki.
Evet.
Nuri abi çok teşekkür ederiz değerlendirmeler için. İyi bayramlar diliyoruz.